Merhaba, dersimizin konusu Sazkar ve Rast Maye terkipleri. Örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz İlya'ya ait ağır remel usulünde Sazkar Murabba. Murabbaya rast perdesinden segah perdesine çıkılarak başlanmış, neva perdesine kadar seyir genişletilmiş, ardından dügah perdesine uşaklı bir inişten sonra segah perdesinde kalınmış, rast perdesine rast edasıyla inilmiş, bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış, yine dügaha uşaklı bir inişten sonra neva perdesine çıkılmış. Acem perdesi alınarak seyre devam edilmiş, neva perdesine gelinmiş, çargah perdesinde kalışlardan sonra rast perdesine inilmiş, yine Hüseyni perdesi yakalanmış. Neva perdesine inilmiş, tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış, Hüseyni perdesinden bir anda muayyer perdesine atlanmış, Hüseyni perdesine tekrar gelinmiş. Çargah perdesine inildikten sonra dik bayati ya da hisar perdesiyle eviç perdesine çıkılarak neva perdesi üzerinde Hicaz gösterilmiş, ardından dik kürdi perdesiyle segah perdesinde kalınarak Hüzzam edası gösterilmiş. Hemen ardından dügah perdesi alınarak seyre devam edilmiş. Segah perdesine çıkışlardan sonra ve bu perde üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra Acem perdesiyle Gerdaniye perdesine kadar çıkılmış ve dügah perdesine inilmiş. Seyir yegah perdesine kadar tam perdelerle genişletilmiş, segah perdesine çıkılmış, rast perdesinde kalınarak cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz İlya'ya ait Sazkar Aksak Semai. Aksak Semai'ye segah perdesiyle başlanmış. Segah perdesinde tekrar bir kalıştan sonra çargah perdesine çıkılmış ve Irak perdesine kadar seyir genişletilmiş. Ardından tam perdelerle muhayyer perdesine kadar çıkılmış, çargah perdesine gelinmiş. Segah perdesinde segah edasıyla tekrar bir kalıştan sonra bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış, acem perdesiyle neva perdesine gelinmiş. Segah edası tekrar gösterilmiş, rast perdesine inilmiş, yegah perdesine kadar seyir genişletildikten sonra bir anda segah perdesi yakalanmış, ardından tam perdelerle aşiran perdesine gelinerek aşiran edası gösterilmiş. Bir anda segah perdesi yakalanmış, Hüseyni perdesine kadar çıkılmış, rast perdesine inildikten sonra tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış, neva perdesine gelinmiş, bir anda muhayyer perdesine atlanmış, acem perdesi alınarak Irak perdesiyle yegah perdesine kadar inildikten sonra rast perdesi yakalanmış ve rast edası ile cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz İlya'ya ait Sazkar Yürük Semai. Yürük Semai'ye rast segah atlamasıyla başlanmış, dik kürdi perdesiyle segah perdesine kalınarak segah edası gösterilmiş.
Tam perdelerle seyre devam edilmiş, rasta gelinmiş, çargah perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketi tekrar edildikten sonra neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra gerdaniye perdesine bir anda çıkılmış, acem perdesiyle neva ve çargah perdelerine inilmiş, ardından rast perdesine kadar inildikten sonra dügah perdesinde uşaklı bir kalış yapılmış. Tam perdelerle yegah perdesine kadar seyir genişletilmiş, bir anda rast perdesi yakalanmış, rast perdesine tekrar gelindikten sonra segah perdesi tutulmuş. Terennüm bölümüne rast segah atlamalarıyla başlanmış, ardından dügah perdesine uşaklı inilmiş. Aynı seyir hareketi tekrar edildikten sonra bu defa neva perdesinde kalınmış. Bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış, acem perdesi alınarak dügah ve rast perdelerine inilmiş. Bir anda çargah perdesi yakalanmış ve tam perdelerle seyir yegah perdesine kadar genişletilmiş. Bir anda rast perdesi yakalanmış. Neva perdesine çıkıldıktan sonra aynı seyir hareketi tekrar edilmiş. Yegah perdesinden rast perdesine çıkılarak rast edasıyla rast perdesinde cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Musi'ye ait Darbeyn usulünde Sazkar Peşref. Peşreve rast perdesiyle başlanmış. Irak perdesine indikten sonra dügah perdesine çıkılmış. Rast perdesinde kalışlardan sonra yegah perdesine tam perdelerle inilmiş. Ardından tam perdelerle segah perdesine çıkılmış. Burada bir müddet kalındıktan sonra bir anda rast perdesine atlanmış. Çargah perdesinden yegah perdesine tam perdelerle yine inilmiş. Rast perdesi yakalanmış. Aşiran ve yegah perdelerine inildikten sonra rast perdesine çıkılmış. Dügah perdesinde kalışlardan sonra yine rast perdesine gelinmiş. Segah perdesine çıkılmış. Ardından neva perdesinde kalışlar yapılmış. Segah perdesine segah edasıyla inişlerden sonra Hüseyni perdesine çıkılmış, ardından rast perdesine gelinerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Bilecik yöresine ait Aksak usulünde Sazkar Türkü. Türkiye segah perdesinden başlanmış. Hüseyni perdesine kadar çıkıldıktan sonra neva perdesi yakalanmış. Neva perdesinde kalışlardan sonra segah perdesine segah edasıyla inilmiş ve yine neva perdesi yakalanmış. Aynı seyir hareketi tekrar edilmiş. En sonunda rast perdesine rast edasıyla inilerek cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Tekirdağ yöresine ait Aksak usulünde Sazkar Türkü. Türkiye rast çargah atlamasıyla başlanmış. Dik Kürdi perdesi de alınarak segah perdesinde segah edasıyla bir kalış yapılmış. Ardından bu edaya devam edilmiş. Sonrasında dügah perdesiyle rast perdesine gelinmiş. Dügah perdesine çıkışlardan ve bu perde üzerinde ısrarlı kalışlardan sonra rast perdesine rast edasıyla gelinmiş. Buraya kadar olan seyir tekrar edilmiş. Dügah perdesine gelinmiş. Dügah perdesinde uşaklı kalışlardan sonra Irak perdesine kadar inilmiş ve rast perdesine rast edasıyla kalınarak cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Rast Maye terkibiyle ilgili. Tokat yöresine ait Nimçember usulünde türkü. Türkiye rast perdesi tutularak başlanmış. Bir anda çargah perdesi yakalanmış. Tam perdelerle tekrar rast perdesine rast edasıyla inilmiş. Rast perdesinden Bir anda çargah perdesine atlanmış, segah perdesi yakalanmış. Dügah perdesinde de kalıştan sonra rast perdesine tekrar inilmiş. Yine segah ve dügah perdelerinde kalınmış, rast perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketi tekrar edildikten sonra rast perdesine rast edasıyla inilmiş ve cümle bitirilmiş. Sazkar terkibiyle ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu kendi tarifini vermemiş, eskiye göre verdiği tarifte rast perdesinden başladığını, pencigah yani neva perdesine kadar çıktıktan sonra maye ile dügahta karar kıldığını yazmıştır. Seyit Mehmet Emin Viyana nüshasında seyre rast perdesinden başladığını, dügah, segah ve çargah ile segah perdesinin arasında olan nim perdeden neva, Hüseyni ve acem perdesine çıktığını, aynı perdelerle geri dönüp aşiran perdesine kadar indiğini ve rast perdesine karar verdiğini yazmıştır. Bunun dışında tiz perdelerde de aynı seyri gösterebileceğini belirtmiştir. Ankara nüshasında ise farklı olarak geveşt ve mahur perdelerinin adını vermiştir. Terkibin rast perdesinden başladığını, dügah, segah ve adını vermediği nimle ki tiz bölgelerde buna tiz sazkar perdesi demiştir. Neva ve Hüseyni perdelerini gösterdiğini, aşağı inerek geveşt, aşiran ve yegah perdeleri ile yine geveşt alınarak rast ile karar verdiğini yazmıştır. Tizde rast perdesi üzerindeki seyrin aynını bu defa mahur ve tiz sazkar perdeleriyle uygulamış, ardından peste doğru aynı perdelerle rasta karar verdiğini yazmıştır. Artin, Sazkar ve Sazkar-ı Rumi adında iki terkibin tanımını vermiştir. Sazkar, segah ve busilik perdeleri ile başlamaktadır. Zengüle ve rast, mahur ve evç perdelerini yan yana kullanarak en sonunda zengüle perdesiyle rast perdesine karar vermiştir. Burada terkibin seyri anlaşılmamaktadır. Sazkar-ı Rumi terkibinin nazari seyrinde ise seyre segahtan başlamış, segah etrafında dolaştıktan sonra dügahta kalışlar yapmış, ardından seyri aşirana dek genişletmiş ve rasta çıkarak orada karar vermiştir. Hızır Ağa seyri rast perdesinden başlatmış, dügah ve segah perdelerinden sonra segah ile busilik arasında nimi gösterdiğini, oradan Hüseyni'ye kadar çıktığını ve aynı perdelerle rasta indiğini, oradan Irak ve aşiran gösterip rasta geldiğini ve tekrar dügah ve segahı alıp segahtan dügah perdesine dokunmadan rasta karar verdiğini yazmaktadır. Nasır Dede terkibin segah başlayıp rast perdesinde karar verdiğini ve bunun yanında seyirde mayi yürüyüşünün de olduğunu belirtir. Haşim Bey seyri rasttan başlatmış, dügah, segah ve busilik perdeleriyle fazlaca seyrettiğini yazmıştır. Daha sonra rast gibi hareket etmekte ve rast perdesinde karar vermektedir. Seyirde rast makamı gibi yegah perdesine kadar genişleme vardır. Kazım Uz, Hızır Ağa'nın tanımını vermiştir. Saadettin Arel, segah makamı ile maye ve rast makamlarının birbirine karıştırılmasından doğduğunu yazmıştır. Bu makamların birinden seyre başlar, birbirlerinde gezindikten sonra rast makamı ile karar verir. Arel seyir esnasında bazen çargah perdesi yerine dik busilik perdesinde kullanıldığını belirtmiştir. Suphi Ezgi terkibin rast ve acemli rast dizileri ile segah perdesinden tize doğru ferahnak dizisinden oluştuğunu yazmıştır.
Güçlü birinci mertebede neva, ikinci mertebede segahtır. Seyre genellikle segahtan başlar. Peste doğru Hicaz dörtlüsünde ve tize doğru artık dörtlüsünde yani STT aralıklarında gezindiğini, segahta geçici kaldığını, sonra tize doğru rastın dizisine geçtiğini ve en sonunda rast perdesinde karar verdiğini yazmış, bazen seyre rasttan girdiğini de belirtmiştir. Ezgi bazen sazendelerin nevadan peste inerken veya segahtan tize çıkarken çargah yerine dik buseliği kullansalar da hanendelerin bu sesi terennüm etmediklerini, dik buselik ile neva aralığı bir artık ikili olup bunun icrasının çok mütenafir olacağı sebebiyle nevadan sonra dik buseliğin kullanılmasından kaçınılması gerektiğini yazmaktadır. Ezgi'ye göre bu kullanım sadece segahtan sonra peste doğru yapılabilir. Karadeniz terkibin neva, segah ve rast makamlarının birleşmesinden meydana geldiğini yazmıştır. Seyre nevadan başlar ve hafifçe neva makamını gösterir. Sonra segah makamına geçer. Bu makamın seyrini icrasından sonra acem ve hisarek yani dikhisar veya pest hüseyni perdeleriyle dügah perdesine indiğini, en sonunda rast makamına geçtiğini ve yegah perdesine kadar inerek rast makamı ile rast perdesine karar verdiğini yazmaktadır. Karadeniz bazı bestekarların doğrudan segah makamı ile başlayıp rast makamında karar verdiğini fakat bu şekli makamı seyrine aykırı olduğunu ve en uygununun hafif neva seyriyle terennüme başlanılması olduğunu belirtir. Yine bir kısım bestekarların da eseri süslemek için namelerin arasında hüzzam, suzinak ve maye makamlarını hafifçe gösterdiklerini ama bu şeklinde makamın seyrinin asıl şartlarından olmadığını ifade etmektedir. Sazkar terkibiyle ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Örnek eserler ve tarifler incelendiğinde bazı farklar dışında birbirleriyle örtüştüğü anlaşılmaktadır. Eserler ister segah ister rast seyriyle başlasın, her iki makamında özellikleri namelere yansıtılmıştır. Bugün elimizde bulunan besteler genel olarak Artin'in Sazkar-ı Rumi ve Nasır Dede'nin Sazkar tarifi anlayışındadır. Bazı eserlerde Nasır Dede'nin de tarifinde belirttiği gibi mayi yürüyüşü görülebilmektedir. Tariflerde dikkati çeken iki husus vardır. Biri segah ile çargah arasında bulunan bir nim perdenin varlığıdır. Bu perde gerek sazkar gerek dik buselik isminde bazen de isimsiz bir perde olarak tariflerde yer almıştır. Bazı tariflerde segah ve buselik perdelerinin veya segah ve dik buselik perdelerinin yan yana kullanılması icrada nasıl olacağı ile ilgili kafada bazı soru işaretleri ortaya çıkarmaktadır. Her ne olursa olsun böyle bir kullanım günümüzde yoktur. İkincisi ise Ekrem Karadeniz'in tarifinde belirttiği iki hususun Nasır Dede tarifiyle ters düşmesidir. Karadeniz bazı bestekarların segah makamıyla başlayıp rast makamıyla karar verdiğini ve bazılarında seyir içinde hafif maye seyrini gösterdiklerini ve bu kullanımın terkibin asıl yapısında olmadığını belirtmiştir ki bu tespit Nasır Dede'nin tarifiyle tamamen ters düşmektedir.
Hatırlanacağı gibi Nasır Dede tarifinde terkibin segah ile başlayıp rast ile karar verdiğini ve seyir içinde maye yürüyüşünün de kuralları arasında olduğunu yazmıştır. Bu kullanımı pek çok örnek eserde de görebilmekteyiz. Rast maye terkibi ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Maye terkibinin 3 farklı perdede yani segah, dügah ve rast perdelerinde karar verdiğini ilk yazan Kazım Uz'dur. Daha sonrasında tarifi sadece Karadeniz'de buluyoruz. Karadeniz, maye rast için maye ve rast makamlarının birleşmesiyle oluştuğunu, maye makamının icrasından sonra dügaha geldiğini, oradan rast seyrine geçip rast perdesine karar verdiğini yazar. Aslında Kazım Uz'a kadar maye terkibinin rast perdesinde karar veren tarifi bulunmamaktadır. Sonrasında gelen Karadeniz bu seyri rast maye veya maye rast olarak isimlendirmiştir. Bu ismi örnek eserlerde elimizde yok gibidir. Rast maye terkibinin kullanılmama sebebi bizce sazkar terkibiyle olan büyük benzerliğidir. Sazkar terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Sazkar terkibi segah, uşşak ve rast makamlarının birleşmesiyle oluşur. Seyrine ister rast ister segah perdesinden başlasın, segah perdesini kendine merkez alır. Segah makamında dolaştıktan sonra dügah perdesinde uşaklı kalış yaparak maye terkibini gösterir ve ardından rast perdesine gelerek rastlı karar verir. Rast maye terkibiyle ilgili kendi tarifimizi verelim. Rast maye terkibi, segah maye ve dügah maye terkibinin rast perdesinde karar vermesidir.